Herkese merhaba, kanalıma ve dikiş odama hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizin merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. Sorularınıza geçmeden önce videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olun. Yandaki zile de tıklamayı unutmayın. Aslında Instagram'ı daha aktif kullanıyorum. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz kullanıcı adımı bırakıyorum. İlk olarak kendimden bahsedeyim. Ben Fatmanur Tiryaki, evlenmeden önce Fatmanur İlkdoğan. 25 yaşındayım. Yaklaşık 8 aydır İstanbul'da yaşıyorum. Gazi Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı mezunuyum. Sizin tahmin ettiğiniz gibi moda tasarımı falan okumadım. Dikişi kendi isteğimle, çabalarımla öğrendim. Yaklaşık 2-2,5 senedir dikişle uğraşıyorum. Dikişe başlamaya nasıl karar verdim? Dikişe başlamadan birkaç ay önce falan kendime bir takım almak istedim. İhtiyacım vardı. Neyse mağazaya gittim. Naylon, yani o kadar kalitesiz bir takıma 200 lira verdim ki içim acıdı. Kıyafet de o kadar kolay dikilebilecek bir şey ki yani şu an tabii kendim diktiğim için bana öyle geliyor olabilir. Yani kruvaze geliyor şu yanlardan bağlamalı, altında da havuç pantolon. O dönemde zaten çalışmıyordum. Örgü örüyordum, işleme falan yapıyordum, vakit geçiriyordum evde. Daha sonra bu dikiş dikme fikri geldi aklıma. Makine araştırmasına geçtim. İşte sürekli YouTube videoları izliyorum, internetten araştırmalar yapıyorum, dikiş dikenlere sorular soruyorum falan. Önüme bu makinem çıktı. O dönem 400 lira civarına almıştım bu makinayı. Şu an çok pahalı. Hatta bunun üretimi yok. Bunun bir alt modeli var. O da 1300 lira falan olması lazım güncel fiyatı. Makinemi aldıktan sonra Ankara Sıhhiye Sosyete Pazarı'na gittim. Orada parça kumaşlardan aldım. Başta metre işi almak istemedim. Çünkü dikişi hiç bilmediğim için o kumaşlar çöpe gidecekti. Neyse ben kumaşları aldım, eve geldim. İlk işim tunik dikmek oldu. Hiç dikiş bilmiyorum. Tuniği kestim annemin yardımıyla. Böyle zikzak dikiş falan bilmiyorum. Başta işte sağlamlaştırma dikişi falan. Ben dümdüz dikip geçiyorum. Tabii düz dikişi de dikemiyorum o zamanlar. Ben o tuniği öyle böyle diktim. Şuraya görüntüsünü bırakıyorum. Bana göre dünyanın en güzel kıyafeti oydu. Çünkü kendim diktim. O tuniği bir sene falan giydim. Daha sonra çöpe attım. Çünkü artık dikişte kendimi geliştirmiştim ve eski diktiklerimin hiçbirini beğenmiyordum. Ankara'da belediyenin kursları oluyor. Ona ön kayıt yaptırdım. Eylül, Ekim gibiydi sanırım veya Kasım da olabilir. Kursumuz başladı. Tabii ben o süre zarfında işte tunik dikiyorum, eşofman dikiyorum, pantolon dikiyorum. Hiçbir bilgim yok ama kursa başlayınca o kadar çok hata yaptığımı fark ettim ki. Kursun ilk günü hocamız bize elde dikiş tekniklerini öğretti. Ve o zaman bize demişti ki bu bir sabır işi, ben sizin burada sabrınızı ölçüyorum. Kimin ne iş yapabileceğini ben burada anlıyorum demişti. Daha sonra bize A4 kağıdında desenler verdi. Bunu makinede dikmemizi istedi. Hatta dikişi yeni başlayanlar için ben de hazırladım bu kağıdı. Aşağıdaki PDF dosyasını indirin, çıktısını alın.
Daha sonra bunun arkasına bir Amerikan bezi koyun. Aynı ölçülerde kesin. İğneleyin. İlk olarak düz dikişlerden başlayın. Bunların üzerinden düzgün bir şekilde dikmeye çalışın. Zikzak dikişinde bu birleşim noktaları var ya, orayı da düzgün bir şekilde dikene kadar çabalayın. Çünkü bu uygulamada yapacağınız şeyler ilerideki dikişlerinizi etkileyecek. Bu uygulamaları yaptıktan sonra hocamız bizden etek dikmemizi istedi. Etek dikimi diğerlerinin dikimine göre biraz daha kolaydı. İşte pens dikimini, gizli fermuar dikimini falan öğrenmemiz için. Etek dikiminden sonra pantolon dikimine geçtik. İşte yavaş yavaş kolaydan zora doğru geçiş yaptık. Pantolonda da yine gizli fermuar kullandık. Daha sonra tunik dikimi, ondan sonra gömlek falan derken iyice bu işin sırrını öğrenmeye başlamıştık yani. Öyle böyle kursumuz devam etti. Yaklaşık bir 3-4 ay sürdü. Kısa sürdü çünkü araya pandemi girdi. Pandemi girince kurslar iptal oldu. Ben 3 ayda bayağı bir ilerlediğimi düşünüyorum. Yani bana soracak olursanız kursa gitmenizi tavsiye ediyorum tabii ki. Çünkü işin sırrını orada öğreniyorsunuz. Yapamadığınız bir şey olduğunda hocanıza soruyorsunuz, hatanızı görüyorsunuz, hatanızı gösteriyor size. Veya arkadaşlarınızın diktiği şeylerden bir şeyler öğreniyorsunuz. Kurstan sonra ben evde kendi çabalarımla dikmeye başladım. Evde kendimi ilerlettim. Ben overlock işini kursta hallediyordum. Evde diktiğim şeylerin overlock'unu kursta geçiyordum ama kurs kapanınca benim overlock ihtiyacım oldu. Tamam, dikiş makinemde dikiyorum. Bazılarının kenarına sülfülü geçiyorum. Bazılarınınkine hiç geçmiyorum. Çünkü çok uğraştırıcı geliyordu bana. Penye kumaşları makinemde dikmek istemiyordum. Jarse ayarı var ama o da çok uğraştırıcı. Bir ileri bir geri gidiyor falan derken bayağı bir vakit kaybı. O yüzden o dönem hiç penye kumaş dikmedim. Ve kenarı dökülmeyen kumaşları tercih etmeye çalıştım. Daha sonra eşim yıl dönümümüzde bana overlock makinesi aldı. O kadar mutlu oldum ki ihtiyacım olan bir şeydi. Overlock makinem de olduktan sonra iyice profesyonel bir şekilde dikmeye başladım. Kendim de fark ediyordum artık dikişlerim daha güzel, diklerim böyle hazır giyim gibi falan duruyordu. İşte benim dikiş maceram da böyleydi. Dikişe yeni başladınız, kursa gidemiyorsunuz, işte evde kendi çabalarınızla dikmeye çalışıyorsanız bu vereceğim tavsiyeleri iyi dinleyin. İlk olarak videonun içerisinde anlattığım o PDF dosyasının çıktısını alıp dediğim şekilde uygulayın. Bu alıştırma sayesinde hem makinanızı tanıyorsunuz, tansiyon ayarı, dikiş adım uzunluğu vesaire, hem de makinanızın hızını ölçmüş oluyorsunuz. Yani kendinize göre bir hız belirliyorsunuz. Bu aşamayı çok güzel bir şekilde tamamladıktan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada da yastık kılıfı, el çantası, alışveriş çantası, nevresim gibi şeyler dikmenizi tavsiye ediyorum. Hem düz dikiş olduğu için sizi uğraştırmayacak hem de yavaş yavaş alıştırma yapmış olacaksınız. Dikişe ilk başladığınız sıralar poplin ve viskon kumaş kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Bunlar kaygan kumaşlar değil. Saten, şifon tarzı kaygan kumaşlardan uzak durun. Bunlar sizi dikişten de soğutabilir. Üçüncü aşamamızda ise bir Güler Erkan dergisi almanızı tavsiye ediyorum. Niye Güler Erkan diye soracak olursanız burada dergisi dikişe yeni başlayanlar için çok karışık gelebilir. Veya kalıp satan yerlerden temel beden kalıbı alabilirsiniz. Instagram'da bununla ilgili çok fazla sayfa var. Kalıpları çıkarmak için parşömen kağıdına ihtiyacınız var. Bunu toptan olarak da alabilirsiniz. Sanırım 1 kilosu 35 lira falan veya kırtasiyeden tane hesabını alabilirsiniz. Kurstaki hocamın da öğrettiği gibi ben ilk olarak size etekle başlamanızı tavsiye ediyorum. Hem orada teknikleri görmüş olursunuz, hem gizli fermuar dikmeyi falan öğrenirsiniz. Yani eteği de çok güzel bir şekilde dikene kadar uğraşın. Gerekirse 10 defa sökün. Eteği diktikten sonra pantolon dikmeye geçin. Pantolonu da diktikten sonra tunik, gömleğe falan geçebilirsiniz. Zaten bayağı bir yol kat etmiş olacaksınız. Tabii bu aşamalara geldiyseniz dikkat etmeniz gereken noktalar var. Mesela kumaşın düz boy ipliği gibi. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bir tunik diktiniz diyelim. Tuniğin kolunu düz boy ipliğine göre yerleştirmediyseniz kolda dönmeler olur. Pantolonu düz boy ipliğine göre yerleştirmediyseniz pantolonunuzun paçasında dönmeler olur. O yüzden buna dikkat edin. Düz boy ipliğinin ne olduğunu bilmiyorsanız YouTube'da birçok video var. Onlara göz atabilirsiniz. Emek ve bol sabırla bu aşamaları geçtiniz. Hocamızın dediği gibi bir sene sonra bu diktiklerinizin hiçbirini beğenmeyeceksiniz. Şimdi ise dikişe yeni başlayanların yaptığı hataları söyleyeceğim. İlk olarak makine almayı düşünüyorsanız sakın son model alayım, aman işte çok fonksiyonlu olsun, işte deseni fazla olsun diye düşünmeyin. Çünkü sadece düz dikiş dikiyorsunuz. Bazen işte zikzak dikiş falan kullanıyorsunuz. Önemli olan kalın kumaşlardaki performansına bakın. İkinci olarak bir projeyi bitirmeden başka projeye geçmeyin. Çünkü o aşamalarda öğreneceksiniz ve kendinizi geliştireceksiniz. O yüzden hiçbir aşamayı atlamayın. Üçüncü olarak da indirimli diye hiçbir kumaşa atlamayın. Kumaşları istiflemeyin. Çünkü kumaşlar hakkında henüz hiçbir bilginiz yok. Ne neyle dikilir bilmiyorsunuz. Hala benim dikişe ilk başlarken aldığım kumaşlarım duruyor. Çünkü hiç işe yaramayacak kumaşları almışım. Bilmiyordum. Bu yüzden acele etmeyin. İndirim her zaman var. Pazarlar her zaman var. Her zaman yeni kumaşlar geliyor. Şimdi ise dikiş makinesi seçiminden bahsedeceğim. Öncelikle dikiş makinesi hakkında hiçbir bilginiz yoksa makinacılara gitmenizi tavsiye ediyorum. Orada dikiş makineleri hakkında bilgi alabilirsiniz. İsterseniz makineleri deneyebilirsiniz. Alacağınız makine uzun yıllar kullanabileceğiniz bir arkadaşınız olacak. O yüzden biraz kesenin ağzını açmanızı tavsiye ediyorum. Dışarı dikim yapmayı düşünüyorsanız benim size tavsiyem sanayi tipi makine almanız. Bu makinaların kafadan motorlu olanları var. Evde sessiz bir şekilde çalışıyor. Makinenizde aramanız gereken özellikler kullanımının kolay olması.
Mesela benim makinemin masura yeri üst tarafta. Bazı makinalarda bu masura yeri alt tarafta oluyor. Yani ben masuramın bitip bitmediğini bu üst noktadan görebiliyorum. Alt tarafı açmakla uğraşmıyorum. Singer'in çoğu makinasında bu masura yeri alt tarafta oluyor. Belki yeni modellerinde üst taraftadır. Hiçbir bilgim yok. İkinci olarak otomatik ilik açması bence en önemlisi. Çünkü bazı makinalarda 4 adımda ilik açıyor. Benim makinem tek adımda ilik açıyor. Bu bence çok önemli bir özellik. Yine benim makinamda olan bir özellikten bahsedeceğim. Otomatik iplik takıcı. Özellikle ince iğnelerde ipliği geçirmek çok zor oluyor. Ama otomatik iplik takıcıyla daha kolay bir şekilde geçirebiliyorum. Son olarak dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de jarse özelliğinin olması. Yani bu esnek kumaşları dikebiliyor olması gerekiyor. Overlock seçiminde ise karar vermeniz gereken şeylerden bir tanesi 4 iplik mi istiyorsunuz, 5 iplik mi? 4 iplikle penye, jarse gibi kumaşları dikebiliyorsunuz. 5 iplikle ise kot gibi kumaşları dikebiliyorsunuz. Yani tekrar dikiş makinesinden geçmenize gerek kalmıyor. Ama bana sorarsanız 4 iplik yetiyor. Çünkü 5 iplik olunca sanırım onu 3 iplik olarak kullanamıyorsunuz diye biliyorum. Tabii yanlış da biliyor olabilirim. Benim overlock makinamın markası Janome TR3000. Makinamdan çok memnunum. Gayet güzel dikiyor. Kalın kumaşlarda performansı da çok iyi. Almayı düşünenler varsa tavsiye ederim. Bir de markete gelen Singer'in makinaları var. Onu da kursta kullanmıştık. Yani bana soruyorsunuz onu mu alsam onu mu alsam diye. Onu da biz kursta kullanmıştık. Biraz benim makinama göre yavaş ve kalın kumaşlardaki performansı benim makinama göre biraz daha kötü. Siz bütçenize göre karar verebilirsiniz makinalara. Kullandığım ekipmanların listesini aşağı bırakıyorum. Oradan tıklayıp bakabilirsiniz. Şimdi ise bana Instagram'dan sorduğunuz sorulara geçelim. Gül Hanım sormuş, kalıp çıkarmayı nasıl öğrenebiliriz diye. Kalıp çıkarmayı öğrenmek için kursa gidebilirsiniz veya YouTube üzerinde kalıp bilgisi veren çok güzel kanallar var. Onları takip edip öğrenebilirsiniz. Seda Hanım da demiş ki kumaşlar çok pahalı, özellikle kışlık olanlar. Evet, gerçekten çok pahalılar. Ben daha henüz kışlık kumaş almadım. Bizim pazarda işte böyle 3 iplik penye kumaşlar falan var, parçalar. Onlardan alıyorum. Metre işi henüz almadım. Kendi kendine dikiş olur mu? Eğer bu videoyu izlediysen nasıl yapabileceğini anlamışsındır. Eğer izlemediysen de tekrar başa sarıp izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü ben burada her şeyi anlattım. Arife Hanım da gizli bel lastiği yapımı nasıl oluyor? Tüneldi sanırım. Bunun yapımı ile ilgili videom var. Açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Gülay Hanım da dikiş öğrenmeyi çok istiyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim sizce demiş. Bu videoda her şeyi anlattım. Çok iyi bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum.
Hamide Hanım da demiş ki dikiş hakkında bilgisi olmayıp dikişe başlamak isteyenlere tavsiyeler. Bunu da videonun içerisinde anlattım. Tekrara düşmemesi için bir daha anlatmıyorum. Videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Hanife Hanım da demiş ki bir şey dikeceğiz. Hangi kumaşla olur bilemiyoruz. Kiloş etek gibi mesela. Kiloş eteği krep kumaşla dikebilirsiniz. Bu kumaş işini zamanla öğreneceksiniz. Ben kumaş seçimimi genelde viskondan yana kullanıyorum. Hem %100 pamuklu, yazın çok güzel oluyor. Rahat bir kumaş. Kumaş seçimini nasıl yapıyorsunuz? Valla ben kumaşlarımı pazardan alıyorum. Hoşuma giden kumaşları alıyorum. Dediğim gibi viskon kumaşlara ağırlık veriyorum. Hangi okuldan mezunsunuz? Gazi Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı mezunuyum. Yeşim Hanım demiş ki kendimiz halledebilir miyiz? Kursa gitmek çok önemli mi? Kursa gitmenizi tavsiye ediyorum. Ama gidemiyorsanız da bu videoda anlattığım aşamaları atlamadan yaparsanız dikişte ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Kendi kendimize öğrenebilir miyiz? İlla bir kursa gitmek zorunda mıyız? Yani bu tamamen size bağlı. Bu videodakileri uygularsanız güzel şeyler başarabilirsiniz. Kumaşları nereden temin ediyorsunuz? Bursa Kumaş Pazarı'ndan, Nişantaşı Kumaşçılık'tan ve bizim mahallemizdeki pazardan alıyorum kumaşlarımı. Overlock makinesini neye göre seçmeliyiz? Bunu anlattım. Bir de prova mankeni almam gerekir mi? Ben 2,5 senedir dikiyorum. Hala bir prova mankenim yok. Aslında çok istiyorum ama birazcık pahalı. O yüzden erteliyorum sürekli. Dikiş kursuna yeni başladım. Dikiş makinesi aldım. Overlock makinesi almam gerekir mi? Eğer dikiş kursuna gidiyorsanız oradaki overlock makinesiyle idare edebilirsiniz. Dikişi öğrenmeye nereden başlanır? Bu videoda detaylı bir şekilde anlattım. Ben dikiş dikmeyi seviyorum ama hiç tecrübem ve makinam yok. Önerilerinize açığım. İlk olarak o zaman makinanız yoksa kursa yazılın. Çünkü kurstaki makinaları kullanabilirsiniz. Daha sonra makine aldıktan sonra ilerleyeceksiniz zaten. Hazır giyim gibi bir bölüm mü okudunuz? Hayır, ben bilgisayar programcılığı mezunuyum. Dikiş dikmek istiyorum ama nereden nasıl başlayacağımı bilmiyorum. O zaman bu videoyu kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Dikişi nereden ve nasıl öğrendiniz? Dikişi evde ve kursa giderek öğrendim. Hep zaten aynı sorular geliyor. Artık ben Instagram üzerinden aynı cevapları vermekten sıkıldım. O yüzden bana bir daha soracak olursanız dikişe nasıl başladın, nasıl ilerledin, dikişe başlayacaklar için tavsiyelerin neler, makine önerir misin vesaire gibi sorular olduğunda direkt bu videoyu atacağım. Daha birçok soru var ama bu kadar yeterli. Zaten hep standart sorular gelmiş. Videonun fazla uzamaması için burada sonlandırıyorum. Eğer sorularınız olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Yine tekrar ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edin. Hepinize bol şans, bol sabır diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.